Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Murder Mystery 2 oynuyoruz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir de üstüne bildirimleri açmayı unutmayın. Az bir şey kasıyor, kusura bakmayın. Herhalde videodan dolayı. Arkadaşlar takipçim Mustafa. Ne yapıyorsun kanka? Mustafa kanka. Ona söyledim videoya başlayacak, gir dedim. Arkadaşlar murder oldu mu şey yapacağım. Açacağım videoyu, şimdilik durduruyorum. Evet arkadaşlar, şerif olduk. İşte bu arkadaşlar. Bir murder olamadık ya. Bir şerif oluyoruz, bir murder olamıyoruz. Mustafa, sana buradan selamlar gönderiyorum. Yorumlara yazarsın sen de aleykümselam diye. Evet arkadaşlar. Biri buradan geçip dütlerse sıkarım. Eğer dütlerse sıkarım. Moderatör düt diye ses çıkarsa sıkarım. Hadi hadi. Sesler geliyor. Burada saklanacağım. Hadi hadi. Hadi geç buradan. Burada saklanıyor. Arkadaşlar gidemez. Arkadaşlar sıktım ama ya, neyse durduracağım, bir murder olurum belki şimdi. Evet arkadaşlar, murder oldum şu an. Oh, sonunda olduk be. Kaç tur girdim ya. Bıktım artık ya, bıktım. Şimdi gelelim. Dal. Başla. Gel lan buraya. Gel. Gelip sıkmasın da. Gelin buraya. Keseceğim lan size. Siz kurban edeceğim, gel buraya. Kim şerif lan, kim şerif? Arkadaşlar bunlar bebek gibi kaçıyor. Süre bitecek ya. Sizce victory alır mıyım? Burada videoyu durdurup yazın. Hadi bakalım. Musto nerede? Musto hayır.
Arkadaşlar ben şu an öldüm mü? Bana mı böyle geliyor? Sanırım öldüm ben ya. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geleceğiz. Kusura bakmayın. Videoma like atıp kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimi fullleyin ve abone olun. Hadi hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın. Bay bay.